Türk lirası ile ilgili en önemli göstergelerden bir tanesi reel efektif döviz kurudur. Peki nedir reel efektif döviz kuru? Buna bakalım. Bir örnek üzerinden anlatacağım hemen. Diyelim ki sadece Amerika ile dış ticaret işlemi yapıyoruz ve 1 dolar 7 TL. Reel kur dediğimiz, yani TL'nin dolar karşısındaki reel değerini gösteren kursa 100 olsun. 100'ün altına doğru geldiğinde TL değer kaybediyor. 100'ün üstüne doğru gittiğinde TL dolara karşı reel olarak değer kazanıyor demek. Şimdi diyelim ki Türkiye'de enflasyon %10, Amerika'da enflasyon %0 olsun. Bir Amerikalı ithalatçı olarak ben 2020 yılında, yani kurun 1 dolar 7 lira olduğu zamanda Türkiye'den 100 dolarlık ithalat yaptığımı varsayalım. Ben elimdeki 100 dolarla Türkiye'den ne kadarlık mal alabileceğim? 1 dolar 7 lira olduğu için 700 liralık mal alabileceğim. Şimdi diyelim ki bir sene sonra tekrar geldim ve yine 100 dolarlık mal almak istiyorum. Fakat Türkiye'de işler değişti. Neden değişti? Çünkü Türkiye'de enflasyon var ve geçen sene 700 liraya aldığım mallar artık 770 lira oldu. Dolayısıyla benim elimdeki 100 dolarla aynı malları, yani 770 lira olan malları alabilmem için artık 1 doların kaç lira olması gerekiyor? 7 lira 70 kuruş olması gerekiyor. Yani reel olarak aradaki ilişkinin bozulmaması için, hiç değişmemesi için aradaki enflasyon farkı kadar benim kurumun nominal olarak değer kaybetmesi gerekiyor. Yani TL'nin %10 değer kaybetmesi gerekiyor. Dolayısıyla eğer gerçek hayatta da benim aradaki enflasyon farkı kadar bu şekilde bir değer kaybı yaşadığımızı görüyorsak, o zaman diyoruz ki nominal olarak %10 değer kaybı yaşanmış olmasına rağmen zaten enflasyon farklarından kaynaklı olarak bu %10 değer kaybının olması bekleniyordu. Gerçekte de eğer bu %10 değer kaybı olduysa nominal olarak bu olmasına rağmen reel olarak hiçbir değişiklik olmamış demektir. Yani ben dolara karşı TL olarak reel anlamda 100'le başladıysam 2020 yılına, 2021 yılında da yine az önceki hesaptan kaynaklı olarak reel olarak bir değişiklik olmadığı için 100'le devam ediyor olmam lazım. Dolayısıyla her ne kadar nominal değişiklik olduysa da reel olarak kurda bir değişim olmadığını göreceğim. Zaten böyle bakmak daha mantıklı. Çünkü dolar TL kuruna baktığınız zaman grafiğe, diyelim ki 95 yılından bugüne kadar nominal kura bakıyorsunuz. Dolar TL kurunun sürekli yukarı doğru gittiğini görürsünüz. Türkiye'de enflasyon Amerika'daki enflasyondan daha yüksek olduğu için bu grafiğin yukarı doğru gitmesi zaten normal sonuçtur. Şimdi gerçek hayatta az önce size anlattığım gibi dolar TL'nin nominal seviyesi aradaki enflasyon kadar her yıl intibak etmeyebilir. İşte bu her yıl aynı oranda değişmemesi sonucunda da reel kurun değerlenmesi ya da değersizleşmesi söz konusu olur.
Diyelim ki mesela az önceki örneğimizde dolar TL kuru 2021 yılında beklediğimiz gibi 7.70 olmadı da 8 lira oldu. Yani ne olmuş oldu? Ben %10 değer kaybetmesini bekliyorken dolar TL kuru nominal olarak %14 değer kaybetti ve 7 liradan 8 liraya çıktı. Şimdi ben %10 değer kaybetmesini bekliyordum aradaki enflasyon farkından kaynaklı olarak. Normalde %14 değer kaybedince demek ki benim beklediğimden, en azından teorik olarak enflasyonlardan kaynaklı olarak hesapladığımdan %4 daha fazla değer kaybetmiş oluyor. İşte o zaman diyorum ki reel kur geçen seneye göre %4 daha düşük. Yani 100 ile başladıysam dolara karşı TL'nin reel değerine artık yeni değerinin 96 olduğunu görüyorum. Yani reel kur %4 değer kaybetmiş demektir. Şimdi bunu hangi varsayım altında konuştuk? Sadece Amerika ile ticaret yaptığım varsayım altında konuştuk. İşte bu aynı hesaplamayı ticaret yaptığım diğer ülkelerin enflasyonlarını dikkate alarak ve hepsinde de ayrı ayrı bu ülkelerle TL arasındaki kur değişimlerini dikkate alarak yapıyorum. Yukarıdan aşağı Merkez Bankası ticaret yaptığımız ülkeleri ve toplam ticaretimiz içerisindeki ağırlıklarını sıralıyor reel kuru hesaplarken. Diyelim ki Çin'le olan ticaretimiz toplam ticaretimizin %13'ü, Almanya ile olan yine %13'ü, Irak'la olan %6, İtalya ile olan %6, böyle böyle aşağı doğru gidiyor ve sonuçta tabii ki %100'ü bulacak. Her ülke için az önce yaptığım hesaplamayı, yani TL için dolara karşı reel olarak %4 değer kaybettiğiyle sonuçlanan az önceki hesaplamayı enflasyonları dikkate alarak her ülke için ayrı ayrı yapıyorum. Diyelim ki Çin'le yaptım. Yuan karşısında %2 TL reel olarak değer kazandı. Diyelim ki Almanya ile yaptık. %3 değer kaybetti Euro karşısında enflasyonları dikkate alarak TL. Bunları bu şekilde sıralıyorum ve bunları nihayetinde bir rakam çıkacak. Yani ben TL'nin değerinin, reel değerinin nasıl değiştiğini göreceğim için bir rakam çıkacak. Bunu bulmam için de her ülkenin ticareti nispetinde oranları, değişimleri, reel kur değişimlerini ağırlıklandırıyorum. Ağırlıklandırma sonucunda bazı ülkelerden pozitif, bazı ülkelerden negatif etki geliyor. Ama nihayetinde bir tane rakama ulaşıyorum. Diyelim ki o rakamda %2.3 eksi, yani TL reel olarak 100 ile başladıysa diğer ülkelere karşı değerine yıla, eğer böyle bir rakam çıktıysa ben diyorum ki TL'nin değeri artık 100 değil, diğer ülkelere karşı reel olarak 97.7, yani 100'den 2.3'ü düştüm. Şimdi bakalım şu anda TL'nin değeri ne ve son 25 yılda ne şekilde oluşmuş? Biz reel efektif kuru hesaplarken 2003 yılını 100 olarak alıyoruz ve onun devamında ve öncesinde ona göre endeksliyoruz. Bu değişimleri onun çevresinde yapıyoruz. Şimdi normal olarak zaten eğer Benim ilk başlattığım gibi, ilk anlattığım gibi bir enflasyon kadar intibak olsaydı bizim reel kurumuzun yüzün etrafında sürekli dalgalanıyor olmasını beklerdik. Ama öyle olmuyor. Bazen çok değer kazanıyor, bazen çok değer kaybediyor. Şimdi bakın şu anda TL'nin reel olarak diğer para birimleri karşısındaki değeri 68.9. Yüzü bir referans noktası alırsanız şu anda TL'nin %31 diğer para birimlerine karşı reel olarak daha değersiz olduğunu görürsünüz. Peki geçmişimizde bu nasıl olmuş? Mesela geçen ay 73'müş yaklaşık. Demek ki bir ayda yaklaşık %4 değer kaybetti TL reel olarak. Şu anda TL'nin reel değeri son 26 yıla baktığımızda en düşük 4 değerden bir tanesi. Daha önceki bu düşük değerleri nerelerde yaşamışız? Bir tanesi 94 krizi, Çiller'in başbakanlığı zamanında 67.2'ymiş. Neredeyse ona aynı yerdeyiz şu anda. 2001 krizi, TL'nin değeri 75'miş. Eylül 2018 Brunson krizi 62.5'muş. Şu anda da az önce söylediğim gibi 68.9. Yani şu anda TL normal gidişatından çok çok daha aşağıda bir yerde değerleniyor diyebiliriz.